Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adana'dan herkese merhaba dostlarım. Bugünkü videomda hayvanlarımızın, bütün hayvanlarımızın genel son durumunu sizlerle paylaşacağım. Üstüne ev atıklarından tavuklu dövme pilavı da bütün hayvanlarımıza, civcivlerimize ve çim bıldırcınlarımıza hep birlikte vereceğiz. Bakalım nasıl yiyecekler. E, artı yaz aylarına girdik, sıcaklar başladı. Karpuz kabuğu da kesinlikle hayvanlarınıza verebilirsiniz. Evinizde yemiş olduğunuz karpuz kabuklarını akşamdan dolabınıza koyun bir poşete. Ertesi gün bütün kümeslerinize soğuk soğuk o karpuz kabuklarını dağıtarak hayvanlarınızın hayvanlarınızın serinlemesini sağlarsınız dostlarım. Bu arada üç tane tavuğum da gurk olmuş durumda. Zaten arkadaki gurklukta delirmiş durumda. Şimdi hep beraber tavuklu dövme pilavını vereceğiz. Bunu ben vermeyeceğim. Tabii ki de verecek kişi Barış Rüzgar, en küçük yeğenim.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben kendi tavuklara şey vereceğim, dövme vereceğim.
Hoş geldin dayıcım.
Hoş bulduk.
Ee, kümesimizde büyüdü bu yeğenim. Bu yeğenimin bebeklik hali e, hatırlayan dostlarımız vardır. Birinci sınıfa başlayacak, aslan gibi oldu. Hemen onun e, kümesimdeki en küçük görüntülerini de videoya eklemek istiyorum. Aradaki farkı görün dostlarım. Zaman su gibi geçiyor.
Evet, kümesimizin yeni bekçisi bu. Silahını da teslim ediyorum bekçimize. Evet, yeni bekçimiz. Hırsız gelince ne yapacaksın Barış? Dan dan dan. Hemen sık bakalım.
Evet, e, Rüzgar Bey, hayvanlarımızın hepsine e, tavuklu dövme pilavı verir misin?
Veririm.
Öncelikle bize tavuklu pilavı yakından gösterir misin? Arkadaşlar, ev atığı olarak hayvanlarınıza bir gün ya da iki günlük ev atıklarını verebilirsiniz. Üç gün ve üzeri ev atıkları gursak mantarı ishallere sebebiyet vererek hayvanlarınızı kaybetmenize yol açabilir. Küflenmiş, bozulmuş sebze meyveleri, ekmekleri asla hayvanlarınıza vermiyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi pırıl pırıl, tane tane gözüken sizin tüketebileceğiniz ev atıklarını hayvanlarınıza verebilirsiniz.
Bu ev atıkları zaten bulgur pilavı, pirinç pilavı, dövme pilavı, yani böyle sade hayvanları yormayacak e, ev atıkları olacaktır. Doğru mu dayıcım?
Evet.
Gördüğünüz gibi yeğenim de kaşık usulü veriyor. Tavuk başına e, birer tane çorba kaşığı verecek. İkinciyi verdi. İki tane daha verecek oraya. Aferin ona. Çünkü her şeyin fazlası da zarar dostlarım. Görmüş olduğunuz kabı komple tek bir gruba verirseniz o hayvanlar onların hepsini yapma yeter. Onların hepsini bitiremezler. Ee, ve havalarda sıcak olduğu için yemliklerde bekleyen ev atıkları da e, bakteri ve mikrop üretmeye başlayacaktır. Bu yüzden azar azar onların tamamen yiyip bitirebileceği miktarda vermeniz gerekiyor. Bu da sağlıklı kümes için çok önemli. Hemen şuradaki civcivlerimize de verelim. Öncelikle yem, yemliğimizi dökelim. Bu arada bütün hayvanlarımızın son durumunu da gösterecektik. İspençlerimi görüyorsunuz. üç dişi bir erkek devam ediyor. Yedekte oğlumuz duruyor. Sahiplenmek isteyenler Facebook ya da Instagram'a Resul Hoy yazarak bana ulaşabilirler. Burada da gördüğünüz gibi dört tane oğlumuz var. Onlar da koskocaman oldular, seramalar. Ee, onları da sahiplenmek isteyenler aynı şekilde ulaşabilirler. Dayıcım verelim. Bir. <clears throat> iki. Ortaya da koy. Üç. Dört. Evet, her hayvan için bir kaşık veriyoruz arkadaşlar. Fazlası zarar. Şimdi yukarıdaki çiftimi de göstermek istiyorum. Bunlar da damızlık oldu ve tavuğumuz yumurtlamaya çok yaklaştı. Ölen oğlumun birebir neredeyse kopyası. Kendi oğlu ve kendi kızı. Onlara da hemen iki kaşık verelim. Oraya rüzgarın boyu yetmeyeceği için ben veriyorum. Şöyle verelim. <laughs> Şaka yaptı değil mi? Kapatalım burayı da. Şimdi dostlarım e, sırayla gidiyoruz. Bir kaşık Blue oğlumuza vereceğiz. Bir kaşık da boştaki Serama oğlumuza vereceğiz. Onları da yakından paylaşacağım. Onları da sahiplenebilirsiniz. Hemen Blue oğlumuza da bir kaşık verdim. Gördüğünüz gibi. Yardımcım yeğenime de çok teşekkür ediyorum.
Ablasına benziyor biraz büyüdükçe. Ay. Ay.
Bir şey olmaz.
Ay, ne oldu öyle?
Ay ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Evet, buraya da bir kaşık verdik. Şimdi porselen çiftimize geldik. Porselen oğlumuz efsane gözükmeye devam ediyor. Aynı eski zaman e, duvarlara asılan halıların deseni gibi duruyor. Bu çiftimize de iki kaşık veriyoruz hemen. Maşallah hemen de yemeye başladı kızımız. Yani yavru seramalarımızın genel annesi bu siyah kızım. Bu siyah kızımın yanında kar yağdı yavru alabilmek için beyaz horoz getirmiştik. Ondan da yaklaşık on tane yumurta aldım ve sahibine teşekkür ederek geri iade ettim. Şöyle ikinci kaşığımı da verdim. Afiyet olsun bu çiftimize de. Oğlumuz biraz ürkek. Folluğumuzda yumurtamız var. Burada da yeni anaç olmuş çim bıldırcınlarımız var. Bin maşallah. Onlara da vereceğim. Keklik yavrumuz var biliyorsunuz. Onlar da kocaman oldular. İspenç, ispençlerimiz kocaman oldu. Seramalarımız kocaman oldu. Çim bıldırcınlarımız kocaman oldu. Hemen onlara da verelim. Evet arkadaşlar, e, bu yemliğimize de e, bol miktarda koyduk. Çünkü oradaki civciv sayımız çok ama çok fazla. Hemen bu civcivlerimize de bu yemliğimizi kapatarak verelim. Kapıyı açar mısınız beyefendi? Evet, bu civcivlerimize de verdim. Yakından da çekmek istiyorum. Yeme ürktüler, gelmediler. Çünkü telefonun flaşı yanıyor. Yakından hepsi bu şekilde gözüküyor. Keklikler kocaman olmuş. Hepsini detaylı başka bir videoda elime alarak sizler için inceleyeceğim. Ama şu anki son durumları bu şekilde. Evet, son olarak bu ana kucağımız kaldı. Oradaki civcivleri de göstermek istiyorum sizlere. Burada da yine bol miktarda serama, ispenç ve çim bıldırcınlarımız var. Yakından çekelim. Harika gözüküyorlar. Allah sizlere de nasip etsin dostlarım. Onlara da maşallah. Onlara bu iri taneli e, dövme pilavından veremeyiz. Çünkü onlar çok küçük olduğu için yiyemezler. E, iri taneleri e, yutamazlar. Bu yüzden vermeyeceğiz. Evet, bu arada yemliğe saldırdı bütün civcivlerimiz.
Ama bir tanesi içine girmiş.
Evet evet. İçine girmiş.
Beğenmiş herhalde. <laughs>
<laughs> Evet, bütün civcivlerimiz yeme saldırdı. Ev atığımıza.
Onlara da afiyet bal şeker olsun inşallah. Çin bıldırcınlarımıza birer tatlı kaşığı vereceğiz. Yani birer çorba kaşığı değil de birer tatlı kaşığı vereceğiz. Bunun sebebi de onlara, onların kursaklarının çok küçük olması. Evet, o kapağı açar mısın? Şu an mutfaktan kaşık almaya erindim. Şöyle elinizin ucu kadar, benim elim kirlensin sıkıntı değil. Örnek olması için yemliğini attım. Bütün bıldırcın kafeslerime de aynı şeyi uygulayacağım. Videoyu daha çok uzatmak istemedim. Kümesimin son hali bu. Allah sizlere de böyle bol verimli kümes nasip etsin inşallah. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.